Güzel gazete var kızım, güzel gazete. Selamun Aleyküm Orhan'cım ne yapıyorsun? Valla sayın bakanım televizyona bakıyorum ya yaptığım şey Televizyona bakıyorum, terör mağduru olduğunu anladın mı? Terör mağdurusun sen şu anda kanunen. <laughs> ne yapmamız lazım terör mağduru olduğunu? Yok sana. yok terör mağduru, şöyle, niye terör mağduru olduğunu da söyleyeyim. O işte evet. oradaki kulübeler var ya onları yakmışlar. Niye ya, biliyorum çok riskin <laughs> çok. Senin bir <laughs> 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 tutanak yapın 5233 sayılı kanuna göre terörden ya. mağdur olanları şeyinden zararı karşılayalım yani. ya, ya, abi bu olmadı. Bu olay ya bitsinler. ama o iş nasıl şerefsizler görüyorsun ne var orada? Sen senikiler de kullanıyor mu da o şeyi? Çantaya bir şeyini o. Hem polisler kullanıyorlar hem seninkiler mi kullanıyorlar? Yok ben, benim polisim ki ayrı benim ayrı. İkisini mi yapmışlar ibneler? Yok bizimkini camlar mamları kırıp etmişler sinkini yaktılar. Ha. Ha bizimkini yaktılar. <laughs> sen yapmışsın. <Ha>. <gülüyor> ya <gülüyor> önemli değil sen abi. Abi önemli olan bu olay. Sağlık ya, abi, abi ya oranım oranım sen biliyorsun değil mi ne olduğunu? Dünden beri. Abi, ne Daha doğrusu tahmin ediyor musun? Ha biliyorum ya ben Yalçın Hoca ya hep beraberiz. Ya, yal, ya, Yalvardım, yalvardım, yakardım ya en sonunda ya, abi, abi nur diyor peygamber demiyor ne diyeyim Bu bir yaramızda kalsın Yalçın Hoca falan da söyleme de. Onların da işlerinin gücü falan yetmiyor. Hiçbir lafı hiç, yetmiyor. Hiç, hiç. Yine en sonunda kaldı bana. Vali Hüseyin'e, Müdür Hüseyin'e. Yemin ediyorum evet. vallahi. Etme, eyleme dedik. Abi siz ya, Kılıçdaroğlu'yla konuştunuz mu? Yani çıkıp Abi daha... Kılıçdaroğlu'yla konuşacaktım ama sonradan biz şey yapınca Başbakan'ı iptal edince artık gerek kalmadı. Buyursun gelsin işte. Aha. Tamam gelsin, gelsin de ama gece burada kalırsa birkaç gün o, doğru olur mu? Abicim kim kalıyorsa kalsın. İki gün sonra kulaklarına tutar geçmişini, şikayet atarım ondan hepsini yani. Hı. Bu gece kalır, Tabii. yarın kalır. Sonra ne kadar kalacak abicim? Sabah kalkıyor valla hepsinin kulağına tutup bir atarım valla siktir. Sik el el elini, yani. sağlık abi. Tabi bırak ya abi ben dedim onu ya. Bir... Abicim abi, dünden bak. yapacaktık biz onu. Dün yapacaktık <laughs> ya gelsin bağırsın çağırsın siktir olsun gitsin abicim ya ne olacak ya? <laughs> ya. en son dün akşam bana söylediler dediler ki ya tamam. Her şey oldu bitti bize bir izin ver biz girelim basın açtığımızı yapalım çıkalım kardeşim. Yok <laughs> abi ya dur adam edemiyor ya ne diyeyim arkadaş ya. Dünden öyle olacaktı bu iş yani. Dünden <laughs> öyle olacaktı. Dün, dün kim istedi bu izni abi senden? Şey, şeyler o işçiler, o eleme yapan adamlar. Eylemsiz. Milletvekillerini koydular araya. Evet, milletvekillerini koydular araya. De, de, tamam ya, olan oldu, biten bitti. Tamam. Siz de şeysiniz, biz şey yoruldunuz, biz de yorulduk. Bir açıklama yapalım, geçip gideriz. Yok kardeşim. Ya başbakanın kafasında şey var, bu işçileri geldiler. Ankara'da bir daha çıkmadılar ya buradan. Evet, efendim, buradan de... çıktılar, bu. ha, buradan da çıkmazlar gibi dedim. Efendim çıkarsa sarı dedim ya. Ona da bir şey ki ya. Orada <laughs> ya, kişiydi, buradaki vatandaş. İnsan abi ölüm ölüm olmasın da. Böyle bir Aman yapın? abi ne diyorsun ya, ne diyorsun abim olmasın tabii Şimdi, do, do, do. ya sende imkan Doğru. ne kadar, zor abi imkanla başladın bu şey ya. Abi ne yapayım ki? Ya? ben beri Aha, sen çektiğim bir görsen. bir de burası mı? Şu anda Türkiye'de 32 tane ayrı ilde eylem var abi. Tamam. Ankara'da şu anda görsen, uuu her şey, herkes ayakta. Veriyor televizyon, veriyor, veriyor. Allah sana yardım etsin. Bak, İşleri, Bakanı'nın karşısında bile şimdi Akadem gönderdikleri grupları buraya gelmişler. Biz de buradan bakıyorsunuz. Ya ne diyorsun ya? Allah sen, kendine iyi bak oldum. Hadi abim. Allah'a Allah Allah emanet abi. Gönderim, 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 Allah etsin, canım ben Allah'a emanet olun. Sağ olun. Sağ sağ olun. bir aklınız